Gündemin hızına hoş geldiniz. Hızlı değişen dünyada, gündemi takip etmek artık hiç olmadığı kadar kolay. Teknoloji, haber ve eğitimle ilgili en güncel gelişmeleri sizlere en sade ve anlaşılır haliyle sunuyoruz. Kısa sürede bilgi sahibi olmak istiyorsanız doğru yerdesiniz. Haydi, birlikte öğrenelim, birlikte büyüyelim. Kanala abone olmayı unutmayın. Hız kesmeden devam ediyoruz. En düşük emekli maaşı ne kadar olacak? Gözler kabine toplantısında. Kabine yarın Beştepe'de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında toplanacak. Toplantıda en düşük emekli maaşının artırılmasına ilişkin düzenlemenin değerlendirmesinin yapılması bekleniyor. Toplantıda ayrıca Esad rejimi sonrası Suriye'deki son durum ile terörle mücadele operasyonları da ele alınacak. Cumhurbaşkanlığı kabinesi yılın ilk toplantısını gerçekleştirecek. Beştepe'de yapılacak toplantının ana gündem başlığının ekonomi olması bekleniyor. Yıllık enflasyonun belirlenmesinin ardından memur ve memur emeklilerine yüzde on bir virgül elli dört, S S K Bağkur emeklilerine de yüzde on beş virgül yetmiş beşlik maaş artışı yapılmıştı. Ancak en on iki bin beş yüz lira olan en düşük emekli maaşı için de bir düzenleme beklentisi sürüyor. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Ocak ayı içinde en düşük emekli maaşı için bir yasal düzenleme yapılacağını belirtmişti. Konunun ilgili bakanların sunumu ile kabine toplantısında ele alınması bekleniyor. Kabine toplantısında Suriye'de öncelikli başlıklar arasında yer alacak, Suriye'de ağır hasarlı altyapının yeniden çalışır hale getirilmesi, enerji, tarım, içme suyu, ulaşım, taşıma gibi alanlarda ihtiyaçların tespiti için bazı bakanlıklardan heyetler temaslar gerçekleştirmişti. Bu heyetlerin hazırladığı raporlar eşliğinde ülkenin yeniden imarı için atılabilecek adımlar ve yeni Suriye yönetimiyle gerçekleştirilecek görüşmeler de kabine toplantısında ele alınacak. Suriyelilerin geri dönüşleri konusunda son veriler ve alınabilecek ek kolaylaştırıcı tedbirlerin de toplantıda değerlendirilmesi bekleniyor. Ankara bir taraftan da dikkatini Suriye'nin kuzeyine çevirmiş durumda. Münbiç ve çevresinde Suriye Milli Ordusu ile Y P G arasında çatışmalar devam ederken özellikle Kobani, Kamışlı ve Haseke'de sahadaki son duruma ilişkin bilgiler ve olası tehditlere dönük planlamalar da kabinede konuşulacak. Toplantıda ayrıca Irak'ın kuzeyinde devam eden terörle mücadele operasyonları da masada olacak. Kabine toplantısında alınan kararlar Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yapacağı ulusa sesleniş konuşmasıyla kamuoyu ile paylaşılacak. Bugünlük bizden bu kadar. Eğer videomuzu beğendiyseniz, beğen tuşuna basmayı ve yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın ve gündemde kalın.